Merhaba arkadaşlarım. <laughs> Çok çerdek dedim arkadaşım, o da kendime sıçradı. Ne örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Ne örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Allah beni sorarsanız iyiyim. Soğuk havalar. Havalar soğuk olduğu için evden dışarı çıkamıyor. Çok yere gitmek istiyorum. Bu günü pazar gününden için Eminönü'ne gitmek istiyordum. Pazar, yok, cumartesi günü. Maalesef gidemedim. Kızım bendeydi. Torunlarım bendeydi. <laughs> Kızım sen evde dur ben gideyim Eminönü'ne dedim. Kızım da kızdı, anne ben senin için geldim. Beni koyup da Eminönü'ne mi gideceğim dedi. Neyse dedim. İnşallah başka bir güne erteleyelim. Hava soğuk. Hava bayağı bir soğuk. Beni soruyorsanız ben ne yapıyorum? Ben yazdan patlıcanla biber közlemesi koyduydum. Şu an bir misafirim gelecek, hazırlık yapıyorum. Sobaya patates attım. Arkadaşlarım, beni de sorarsanız iyiyim, iyi diyelim, iyi olalım. Tamam, çekime başlıyorum. Birisi arıyor. Kızım aradı arkadaşlar. Ben şöyle sarımsağımı ezeceğim. Çünkü ben sarımsağımı havanda dövmesini seviyorum. İyice ölüyor burada. Yazdan ben patlıcan koyduydum arkadaşlarım. Biberinen, kapya biberinen patlıcanı közledim. Poşetlere koydum, dolaba koydum. İyice misafirim gelecek, şu an ona yapacağım inşallah. Siz ne örüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Hiç yorum yok, beğeni yok. Abone dünden belli durdu. Hiç ilerlemiyor. <laughs> Ay anam ay. Şuradan pekmez koyacağım yoğurduna. Neyse şuradan şey.
Geçen hafta aldım çarşambadan arkadaşlarım da bir tadına bakacağım. Ben yine herhal kansız kaldım bu ara. Bayağı bir ayağını aniden kalkınca başım dönüyor. Yine böyle bir olduydum. Doktor bana kansız olduğumu söylediydi. Onun için pekmez aldım. <laughs> Misafirim de gele gele baş etmedi, gidemedi. Nerede kaldın misafirim? <laughs> İnşallah izin verirse çekeceğim arkadaşlar. <laughs> Bal tutan parmağını yalarmış arkadaşlar maalesef. <laughs> Bal tutan parmağını yalarmış. Ben ne yapacağım? Şuna yoğurt alacağım. Yoğurdumu alayım arkadaşlarım. Ya arkadaşlar, akşam yine <laughs> birisi beni, dedim böyle böyle ben kanal açtım dedim bir akrabamıza. Bana dedim, beni dedim, şey dedim, bana abone ol dedim. <laughs> Akrabamıza ne dese iyi. Ben zaten dedi, ben seni seyrediyorum dedi. Ben seni dedi gördüm dedi. Şeyde dedi, önüme çıktın dedi, YouTube'da dedi. Anneme dedi sordum, seni tanıyamadım dedi. Ne bilsin tabii ki İstanbul'da yıllardır İstanbul'da doğmuş büyümüş birisi. Anneme dedi gösterdim seni dedi. Zaten biz sana dedi bakıyor dedi. <laughs> Ben bunu ısıttım arkadaşlarım. Biraz içine yağ döktüm, tuz döktüm. Daha sonra da şey yapacağım. Sarımsaklı yoğurdu üstüne yapacağım. Biraz da ben bunun içine yağ yapacağım.
Bunun üstüne dökeceğim yoğurdumu. Bunu ben tuzunu karıştırdım arkadaşlar. Yağ da döktüm. Çok güzel oluyor yemesi. İnşallah buyurun gelin siz de yiyin. Daha sonra yoğurdun üstüne dökeceğim. Biraz misafirim gelsin öyle dökeceğim. Bunu yoğurdun üstüne dökeceğim. Onun üstüne de biraz yağ dökeceğim. Yoğurdu döktükten sonra yoğurdun üstüne pul biberini atacağım. Kırmızı biberini atacağım. Onu biraz şey edeceğim. Adını sen getir. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Sobada ısıtacağım inşallah. Öyle işte arkadaşlarım. Vallahi patates attım fırına. Ondan ki dün poğaça yaptıydım. O var. Allah ne verdiyse kurabiyeydi, çöreğiydi, böreğiydi. Yine Cenab-ı Allah bir sürü bize şey verir. Rızık verir. Şuradan bir de turşu koyacağım ben. Ay bismillah. Böyle bir böyle turşum kaldı arkadaşlar. Bunun geçen bir de vardı böyle açmadığım bir patlak vardı. Küçük bir patlak. Onu da yeğenime götürdüm. Çok beğendiler, çok sevdiler. Bunlar öbür odadaydı. Ben de getirdim buraya koydum. Arkadaşlar <laughs> vallahi aynı oyuncak gibi oldum ya. Şunlar turşumuz. Şu yoğurdumuz, süzme yoğurt. Şu da helvamız. Misafirimizin önüne koyacağım. Bunu da böyle yaptım. Bu da böyle. Yine pekmezimiz.
Sarımsaklı yoğurt. Vallahi arkadaşlar kendi kendimi tanıyamıyorum yani. O kadar kilo almışsın. Yine kaç kilo almışsın. <laughs> Yazın ben bunu köz ateşinde yaptım, sacda. Bunu böyle yaptım, yazdan koydum. Şimdi de <laughs> yeme zamanı. Ben yazın, kışın pek pazara gitmeyi sevmiyorum arkadaşlar vallahi. Hem aldıklarım pişmiyor pazardan. Of of. Vallahi çok güzel oldu. Acıktım da. Patlıcan, kapya biberin ocakta yapmış hali. Üstüne sarımsaklı yoğurt döktüm. Üstüne kırmızı biber, pul biber sos yaptım. Vallahi yeme de yanında yatın arkadaşlarım, çok güzel. Turşumuzu koydum. Patatesimizi attım sobaya. Biraz da yemeğim var arkadaşlarım, onu da ısıtacağım. Daha sonra açmalarımız var burada. Küçük şeyim neredeymiş? Yine şuraya bakacağım. Buraya koydum. Tripodumdan almayayım diye. Bu da yine karnabaharlı arkadaşlar. Üstüne kaşar rendeledim. Dün yapmıştım bunu ama yine mecburen atamam da bunu da koyacağım. Karnabaharı yumurtayla önce haşladım karnabaharı arkadaşlar. Daha sonra da yumurta, baharatlarını koydum. Bir kaşık un koydum. Bir yoğurt, bir çay bardağı yoğurt, bir yarım çay bardağı yağ, onu karnabaharları sosladım. Karıştırdım. Onları böylece fırına sürdüm. Şöyle. Fırına sürüp piştikten sonra Piştikten sonra çıkarttım. Tekrar üstüne şey rendeledim. Kaşar rendeledim. Onu da öyle pişirdim. Ta dünden yaptım onu da. Maalesef kaldı. Koyacağım çünkü misafirimin önüne. Açmalarım var yine. Bunları da yine fırına süreceğim. Bunu da böyle fırına süreceğim arkadaşlarım. Bunları ısıtacağım. Bunu ısıtmayacağım. Bunu da fırına koyacağım yine. İnşallah. Allah arkadaşlarım, zobamda, çayım da kaynıyor. Misafirim de gele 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 baş edemedi. Gelsin de bir dönüşeyim o misafirle. Acıktım vallahi. Arkadaşlarım. Ya şu arkadaşlarım lafını bir türlü bırakamayacağım. Bilmiyorum nasıl yapacağım, nasıl unutacağım bilmiyorum. Bismillah. Suyumu da doldurayım. Hazır olsun. Yorum yapın arkadaşlar. Bol bol yorum yapın. Beğeni atın. Videolarımı paylaşın. Arkadaşlarınıza abone olmanızı söyleyin. Yani videolarım yayılsın. Abone olsunlar YouTube'uma. Buradan olanlara, videomu paylaşanlara, beni seyredenlere Allah razı olsun. Biraz önce bir yorum okudum arkadaşlar. <laughs> Kemal Pamuk. Buradan da ona selam olsun. Bütün askerlerimize Allah'ım kazasız belasız görevlerini yerine getirmeyi nasip etsin.
Bana yorum yapmış, yenge o kadar yemek yapıyorsun, kim yiyor, bir edi bir büdüsün deyin. Aynen doğru söylüyorsun Kemal. Bir yediğim bir büdüyüm ama Allah gelenimi gidenimi eksik gitmesin. İlla ki gelenim gidenim oluyor, misafirlerim oluyor, komşularım geliyor. Allah razı olsun. Dün bir komşu geldi. Bir gün geleceğim oturmaya, bu çöreğe böreğe kime yapıyorsun diye söyledi. Buyurun gelin dedim, kapım herkese açık. Buyurun gelin yani. Gelin yani, depemin üstünde yeriniz var. Ne diyeyim daha? <laughs> Bize afiyet olsun arkadaşlarım. İlerleyen zamanlarda yine çekeceğim misafirim eğer görünmek isterse inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.